Ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar e, <laughs> Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden. Lan bir video giriş başka oluyor, bir video giriş başka oluyor. Tamam. Neyse, bugün Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Böyle gördüğünüz üzere evi değiştirdim biraz. Bir değişikliğe uğradı. Bence daha da güzel oldu. Hatta bütün camları yere kadar yapabilirim. Aa, iyi fikirmiş, yapacağım da zaten. <laughs> Şimdi aklıma geldi bu fikir. Güzel fikir yani, bütün camları yere kadar yapalım. Lan kır. Ee, beyler normal e, Minecraft geliyor. Geliyor. Geliyor, gelsin mi? Beyler on beşer dakikalık videolar çekiyorum ve bir buçuk saatlik bir süreyle e, YouTube'a atması sürüyor. Yani çok güzel bir zaman bu. Ya benim için ben bu böyle olursa her gün bir video atarım beyler. Şöyle camlar neredeydi? Lan tam Mobizen'in şeyine geldi camlar. Mobizen çık. <clears throat> Beyler sesim kısık biraz. Maçtan daha yeni geldim. Ya e, bugün maça falan gittik. Tezahürat. Şu camlar birleşmiyor ya, Optifine'la birleşiyor. Çok güzel oluyor, hoşuma gidiyor ama birleşmeyince çok kötü görünüyor. Yani hep Optifine'la oynadığım için sırf şu camlar için ve shaders kur- kuruyorum video dışı. Videoda kastırıyor çünkü oyunu. Şöyle şöyle şöyle. O yüzden videoda kullanmıyorum shaders. Ha bu arada skinimi yaptım. Gördüğünüz üzere arkası böyle, önü de böyle. on numarayım. İbrahimovic. Which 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 which. Şimdi bir iki üç. bir iki üç. De şuradan al, bir tane gold'tan yapacağım, bir tane de şeyden. Seni yap. Bir tane de senden yap. Şuraya baltayı, buraya taş kazmayı al. Buraya da eti al. Şöyle madene inelim. Ee, ama benim torcum yok. Çok güzel. <clears throat> Şurada demir bulmuştum, onları da aldım. Hatta onların ne alemde bir bakarım şimdi. Kazalım bakalım. Bu seriyi devam ettireceğim. Kanalımızda daha beş abone var. Çok ilginç değil mi? Çok düşük. Çok düşük. Birazdan yer altına oda kurarım böyle bayağı bir inince. Amacım diamond bulmak.
Kır, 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 kır. Kırdım. E, beyler isterseniz Minecraft'ın ilk sürümlerinden son sürümlerine kadar bir gezinti yaparız eğer isterseniz. Pocket Edition'da değil ama. E, bütün sürümleri var şu an bende. Launcher Alpha'da e, bütün alpha build'ları da var yani. Birinci sürümden bir dokuza kadar. Lan anca taş çıktı ya. Neyse bir çıkalım. üç dakika olmuş lan videoda. dört dakika oldu. Böyle on beşer dakika bir saat de atılırsa mesela gece uyumadan önce videoyu e, YouTube'a koy upload'ına başlatacağım. Gece sabah o e, YouTube'a koymuş olacak. Yani mantıken böyle bir oha oha. Abi ben hayatımda ömrümde daha ilk kez bu kadar büyüyen bir şeker kamışı görüyorum. Ee, ciddiyim hiç bu Minecraft'ta en hızlı kırılan şeylerden biri. Ya da torch. Bu konu tartışılır bir konu biliyorsunuz değil mi? Minecraft'ta yer çekimi var mı yok mu? En büyük soru. Minecraft'ta yer çekimi var. Tamam, kimse izlemeyecek videoyu biliyorum. İzlemeyin de zaten. <laughs> Rezillik anasını satayım. Gidip biraz odun toplayacağım. Sonra torç yapacağım. Sonra tekrardan madene ineceğim. Sonra yemeğimi yiyeyim bir önce. Sonra ne yapacağıma karar veririm. Şimdi e, ay ne tarafta? İlk önce bir yatalım. Aa, aa, canım gitmedi. E, Pocket'ta yaptığımız, yapamadığımız şeyleri Minecraft'ın normalinde yani P C versiyonunda yapamıyoruz. P C versiyonunda yap- yaptığımız şeyleri de Minecraft'ın Pocket versiyonunda yapamıyoruz. İlginç bir şey, güneşin nerede olduğunu bir çözebilirsem ben. Emre güneşin nerede olduğunu çözmeye çalışırsa. Burada olması gerekiyor. Bir çıkalım şu tepeye. Şimdi güne... Lan bu oyunda güneş yok mudur? Ee, gameplay değil.
Ha, Waypoint'i açacağım ben de diyorum. Ee, sarsılma bu beyler. Tam güneş burada, benim evim orada. Tam güneşin bu tarafında kalıyor yani. Tamam buluruz. Oh shit. Güzel ya, koyunlu moyunlu bir dünyada doğdum. Doğduk şu an. Ee, güzel bir dünya yani. Beyler modlu survival'a <clears throat> istediğiniz modları aşağıya yazın eğer istiyorsanız. Ama tabii ki hiç kimse istemeyeceği için. Çünkü abonemiz çok az. yirmi yani daha ne yirmisi? Kendi kanalıma baktım ya. yirmi iki aboneyim. Allah'ım. Allah'ım küçük koyun çok tatlısın. Ciddiyim, çok tatlısın. Ama biliyorsun değil mi öleceğini? Değil mi? Çok tatlısınız, ben sana vurmam. Şaka yapıyorum. Öldü lan. Et ver. Yuh. Bu ne lan, hepiniz mi cahilsiniz? Lan kaçma. Anasını satayım, normalde demir kaynağı bulurum. Burada hiç bulamadım. Abiniz şanslıyım. Aa! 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 Lan! Lan ben senin bip bip bip. Yapıştır lan yapıştır. Abi nasıl bir şeydi o? <clears throat> Tepeme blok düştü. İşte kumlu dünyada doğmanın ayrıcalıkları. Boğulup geberiyorsunuz lan ikide birde. İşte sıkıntılı. Lan Pocket'a da alışamadım bir türlü ya. Lan neredeydi orası? Geldim şuradan. Sapling'i attım hatta orada. Aa şurada koyun sesleri falan var dedim. Nerede olabilir? Şimdi dokuz dakika. Videonun yarısı zaten buna gitti. Abi boş boş videolar oluyor şimdi. Sinir değil mi gençler? Siz de video çekseniz siz de anlarsınız. O madeni bulmam lazım benim.
Çok aptalca oynadım. Lan o itemlar senden değerli. Keşke o ineği öldürmeseydim. Keşke demiri kırmasaydım. Evde demir vardı. Sinir demir. Oh shit. Sparkle stone. Down, down, down. Of, sinirli, sinirli. Aha buldum. Vallahi buldum. İtemler. Hı, aferin. Lan böyle giyilmiyor muydu bu? Şimdi şöyle bir düzen yapalım. Buraya kılıç. Buraya gazma. Buraya da demir gazma. Lan demir gazma dedik. Buraya balta. Buraya yemek. Diğerini en sona. Tamam, bunun en sona al. En sonunda ayrımlarımı görmek istiyorum. Kumda boğularak ölen insan. Ya bu, bu oyunda bu olmayacak bir şey gerçi. Madenlerde kaybolup gitmek istemiyorum. Madenlere kendimi çok kaptırıyorum ama madenlerde de kaybolmak istemiyorum. İşte sıkıntılı. Lan lan. Kır. Lava mava düşermiş. Gerçi bu katta lavın ne işi var? Hop. İki tane daha. Hatta üç tane daha. Hatta ve hatta. Oha. Beyler kaynak buldum. Başka? Yok. Dokuz tane çıktı içinden. Ben geri döneceğim. Kaybolmak istemiyorum. Hmm. on iki dakika boş boş harcandı videoda zaten. <clears throat> Okuldan yeni geldiğim gibi video çeken insan. Bir tek ben miyim? Ne yapayım abi, canım sıkılıyor.
Ben duşa giriyorum Emre.
Video.
Sonra çorabımı getireyim.
Bir dakika, güneş ne tarafa hareket ediyor? Bu tarafa. O zaman ev bu tarafta demektir. Çok güzel bir hesaplamaydı. Eve gidelim, videoyu belki bitiririm, bilmiyorum. Mouse'la jitter click yapmayı özledim. Beyler videodan sonra bir de Skywars gelecek şimdi. Ama Pocket Edition'da değil. Ee, Enis zaten Pocket Edition'da çekiyor. Skywars, Hunger Games, e, Hunter Bon Bounty Hunter mıydı? Bu Hunter Bounty miydi? Neydi lan ismi? Her neyse onu çekiyor falan. O e, P'de çekiyor her şeyi. Ben ise çoğu bir survival serisi başlattım sadece P'de. Eğer isterseniz Enis'le beraber gelir video. Beraber Hunger Games veya Skywars. Biliyorsunuz zaten ben Skywars'ta ve Hunger Games'te noob değilim. Evet, e, Hunger Games yalan. Hunger Games'te güzel oynuyorum ama Skywars'ta noob'um. Çok sevmeme rağmen noob'um. Noob. Lan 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 lan. Şunları koy altına. Tamamdır. O zaman arkadaşlar bölümde burada bitirelim. Lan. Çoğu kişinin bu konuşmadan hoşlanmadığını biliyorum. Yani o zaman arkadaşlar hızlı konuşuyorum yani. E, o zaman arkadaşlar videoda bir bu, bu, bu o zaman arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. Hoşçakalın. Bay bayın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Lan vurma. <laughs> Yüzsüz köpek.